Merhabalar, Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için el açması oldukça lezzetli harika bir börek tarifi vereceğim. Tarifimize böreğimizin hamurunu yoğurarak başlayalım. Yoğurma kabına bir tane yumurta alıyorum. Üzerine bir çay bardağı ılık su ekliyorum. 1 çay bardağı yoğurt ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 tatlı kaşığı sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi veya elma sirkesi, ikisi de olur. 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve bütün malzemeler birbirine iyice karışana kadar çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve bu karışımın üzerine kontrollü olarak 3,5 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan sakız kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Hamur için kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne ve yoğurdun sululuğuna göre un miktarı ufak tefek değişiklik gösterebilir. Bunun için kontrollü ekleyelim. Hamur tamamen elimizi bırakıp iyice kıvam alana kadar yoğuruyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve tamamen hamuru toparladıktan sonra tezgaha hafif un serperek hamurumu tezgaha alıyorum. Biraz da orada yoğuracağım. Tezgaha yapışmayacak kadar un serptikten sonra bu şekilde biraz da tezgahta yoğuruyorum hamuru. Tekrar belirteyim. Hamurumuzun kıvamı yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra hamurumu bezelere ayırıyorum. Yapacağım tepsinin büyüklüğüne göre bezelerimi 14 tane yaptım arkadaşlar. Bezelerin 7 tanesi böreğimin alt kısmını, 7 tanesi de üst kısmını oluşturacak. Gerçekten çok lezzetli bir börek oldu. Şimdiye kadar yaptığım el açması böreklerin en lezzetlisi diyebilirim. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat harika bir börek oldu.
Bu böreği yapan herkesin de beğeneceğine eminim. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de yapın diyorum. Şimdi hamurumu bu şekilde bezeledikten sonra üzeri kapalı olarak dinlenmeye bırakıyorum bir kenarda. Ben de bu sırada böreğimin iç harcını hazırlayacağım. 300 gram kıyma kullanıyorum. Bir tane kuru soğanı ince ince doğradım. Onu ekliyorum. 3-4 tane sivri biber ekliyorum. Yine ince doğranmış. Baharat olarak da karabiber, kırmızı toz biber ve tuzunu birlikte ekleyerek karıştıracağım şimdi. Çeyrek çay bardağı da gördüğünüz gibi sıvı yağ ekliyorum. Eğer kıymanız yağlı ise yağ eklemenize gerek yok arkadaşlar. Böreğinizi benim yaptığım gibi kıymalı veya iç harç olarak peynirli, patatesli, hatta tavuklu bir iç harç hazırlayarak da yapabilirsiniz. Şimdi hazırladığım bu iç harcı güzelce karıştırdım ve bir kenara alıyorum. Ve böreğimin hamurlarının aralarına sürmek için tereyağı ile sıvı yağ karışımı hazırlıyorum. 100 gram tereyağı kullanıyorum arkadaşlar. Hafif oda sıcaklığında yumuşamış. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Güzelce birbirine karıştırıyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karıştırıp bir kenara aldıktan sonra yaklaşık 20 dakika dinlendirdiğim hamurlarımı açmaya başlıyorum. Açarken yapışmaması için tezgaha çok az un ekledim. Ve üzerine de biraz un serpiştiriyorum. Ve hamurumu oklava ile açıyorum. Oklava ya da merdane kullanarak açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kolayca açılıyor zaten hamurumuz. Her bir bezeyi yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve açmış olduğum hamuru bir tabağın içerisine alıyorum. Biraz un serpiyorum yapışmaması için. Ve hamurumun üstte kalan kısmına hazırladığım tereyağı ve sıvı yağ karışımından elimle sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. Ve diğer bezeleri de yine aynı şekilde açarak aynı işlemleri uyguluyorum.
Yine ikinci bezeyi de ilk açtığımız hamurun büyüklüğünde açalım. Ve ilk hamurun üzerine serelim. Yine üstte kalan kısmına hazırladığımız yağ karışımından her tarafına gelecek şekilde sürelim. Ve tüm bezelere aynı işlemleri uygulayarak 7 tane bezeyi birinci tabağa ve diğer 7 bezeyi de ikinci tabağa olacak şekilde yaptım. Ve en üstteki hamurlara da yağ sürmüyoruz arkadaşlar. Ve bütün hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabında içerisindeki tereyağı donana kadar 20-25 dakika beklettim. Böreğimi pişireceğim tepsinin tabanını gördüğünüz gibi tereyağı ile yağladım. Ve 20 dakika beklettiğim hamurları çıkarıp şimdi açmaya başlayacağım. Ve böreğimin taban kısmını oluşturacak hamurları alıyorum. İlk önce elimle biraz büyütüyorum ve oklavayla açıyorum. Gördüğünüz gibi çok da rahat açılıyor. Tepsimizin kenarlarından hafifçe sarkacak büyüklükte açmamız yeterli olacaktır. Hamurumun kıvamı o kadar güzel olmuş ki açarken gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamıyorum. Yırtılma veya yapışma olmadı. Gayet kolay bir şekilde açılıyor. Oklava kullanamayan arkadaşlar merdane ile de hamurumuz aynı şekilde açılabiliyor. Yani merdane kullanarak da bu şekilde yapabilirsiniz. Açtığım hamuru tepsinin içerisine serdim ve elimle hamuru yırtmadan çekiştirerek düzeltiyorum. Tepsi ile hamur arasında boşluk bırakmayacak şekilde düzeltelim arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve böreğimizin kıymalı iç harcını hamurun üzerine döküyorum. Ve bastırmadan kaşıkla sadece düzeltiyorum. Bastırıp hamuru ezmeyelim. Sadece düzeltelim arkadaşlar. İç harcı hazırlarken de belirtmiştim. İsterseniz peynirli, patatesli veya tavuklu iç harç hazırlayıp o şekilde de yapabilirsiniz böreğinizi. Şimdi de böreğimin üst kısmını oluşturacak olan hamurları açıyorum. Yine aynı şekilde elimle biraz büyüttükten sonra oklavayla tepsimin büyüklüğüne gelene kadar açıyorum.
Yapılışı da gerçekten kolay arkadaşlar. Sadece aşamaları var. Bu börek Tatar mutfağına ait olan yöresel lezzetlerden ve adı göbete olarak bilinen bir börek. Göbeteyi farklı şekillerde yapan arkadaşlar olmuş. Ben bu tarifi Masmavi 3 Mutfak'ta Selvi Hanım'ın tarifine göre yaptım. Kendisine teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Böreğimin üst kısmını oluşturacak olan hamuru da açtım ve tepsinin üzerine serdim gördüğünüz gibi. Ve hamurların her ikisini de birbirine birleştirerek içe doğru yuvarlıyorum gördüğünüz gibi uçlarını. Pişerken açılmaması için bu işlemi yapmamız önemli arkadaşlar. Her iki hamurun da uçlarını birleştirerek gördüğünüz gibi içe doğru yuvarlıyoruz. Ve böreğimizin üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı sütü karıştırıyorum. Böreğin yumurta sarısını sürmeden önce ortasına makasla küçük bir delik açıyorum. Ve burayı parmağımla biraz genişletiyorum. Ve sonrasında yumurta sarısı ve süt karışımını böreğin her tarafına sürüyorum. Önceden ısıttığım 220 derece fırında böreğimi pişirmeye gönderiyorum. Şimdi böreğim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı altı üstü. Fırından aldım ve biraz soğumasını bekliyorum. Böreğimizin üzerine sürdüğümüz yumurta sarısı tepsinin kenarlarına yapıştığı için bu şekilde bıçakla ayırıyorum. Ve böreğimin ilk sıcaklığı gittikten sonra bir dilim keserek sizlere içini de göstereceğim. Kestiğim dilimi şöyle alıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel kat kat olmuş. Bütün katları sayılıyor. Gerçekten de çok güzel bir börek oldu. Gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel kızardı. Bakın alt kısmını da şu şekilde göstereyim sizlere. Ara katları da gördüğünüz gibi tek tek sayılıyor.
Lezzeti de gerçekten muhteşem oldu. El açması börek sevenler ve yapmak isteyenler için birebir bir tarif. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.